Selam arkadaşlar, nasılsınız? Günaydın herkese. Arkadaşlar yeni ailemize yeni bir üye geldi. Ailemizin yeni ferdi. Adını Tek Gözlü Korsan koyduk. Uzaklardan geldi biraz. Biraz yolda hırpalanmış. Yani tabii ki yani yorulmuş. Sabah veterinere götürdüm. Şükür gayet keyfi yerinde. Sahiplendik. Bir gözü maalesef görmüyor. Ama toparlayacağız Allah'ın izniyle. Gayet çok iyi şu anda, sağlığı yerinde. Veteriner hiçbir sıkıntısı olmadığını, tabii biraz yaşlı olduğunu ama olsun. Severek bakıyoruz, istiyoruz. Gönderenden de Allah razı olsun, sahiplendiren. Bizi seçtiği için biz sahiplendik. Şu anda arkadaşların yanında şöyle prensle prenses var. Barney var. Onlarla takılmaya başladı. Biraz kendi toparlamaya başladı. Gayet keyfi yerinde. İnşallah biraz daha iyi olur. Tabii şu anda yabancılık çekiyor ama o kadar güzel ki daha rengarenk böyle. Toparladı, şükürler olsun. Gerçekten toparladı şu anda. Evet, ailemize hoş geldin. Biliyorsunuz arkadaşlar birçok hayvanım var. Evet, sen bir sus. <laughs> Seviyorum hayvan bakmayı, yani böyle ilgilenmeyi. Ne olacak dedik, bir tanesi de içlerine gelsin. Biraz daha iyi olur, toparlar diye. Gerçekten sahiplerine de teşekkür ederim. Demek ki yani o anda sahiplendirme şey vardı. Sağ olsun bizi seçtikleri için. Şu anda gayet iyi ve hoşuz. Çok da güzeliz maşallah. Erkek bu arada. 3, 3,5, 4 yaşlarında olması gerekiyor. Veteriner öyle söyledi. Ama akşam biraz yorgundu. Gerçekten çok yorgundu. Ama şimdi toparlandı. İlaçlarını, her şeyini aldık veterinerden. Sağlık durumunun iyi olduğunu, sadece yorgun olduğu için akşam biraz kendinden değil gibiydi ama şu anda gayet sağlığı yerinde. Evet, Korsan Bey. Sen çok güzelsin ya. Tabii Barney biraz kıskanmaya başladı. <laughs> En doğal hakkı ama kıskanmasın. Hepsinin yeri ayrı ayrı. Değil mi oğlum?
Şu anda normal bir kafese koyduk. Onun kafesi de gelecek inşallah. Prensesin kafesi gibi. Barney Bey'in kafesi gibi tabii ki. Ona özel bir yer yapacağız. Onun rahat edebileceği, yani hırpalanmadan yiyip içebileceği bir yer yapacağız. Evcil bir hayvan, evden geldi. Biraz hırçın duruyor ama tabii yabancılık çekiyor şu anda. Oğlum. Ay benim güzel oğlum. Sen çok tatlısın. Maşallah sana. Maşallah sana da Barney, sana da, sana da. Evet, sana da maşallah. Kıskanma, arkadaş olsana. Bir konuş bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş, nereden geliyormuş. Bir anlat. Bağırıp bağırıp durma. Seni de seviyoruz. Sen sevilmeyecek misin? Ha? Sizi yaradana kurban oldum. Ne kadar güzelsiniz. Evet arkadaşlar. Gelişmelerle beraber olacağız yine. Şimdilik hoşça kalın.